Şimdi pişiren ve servis eden bir kişi, hamuru açan bir kişi, hamur bir kişi. Yani her bir standta toplam iki kişi olacak. Hı.
Ver bakayım şunu bir dakika. Şimdi bak. Şunu şöyle L gibi düşün. Böyle. Tamam mı? Hem yerden tasarruf edersin. Hem de daha pratik olur. Mekanizmayı da buraya yerleştir. Oldu sana iki tane yan yana küçük fırın.
Ama bunun tezgahın altında olması gerekiyor.
Yok oğlum, üste koyacaksın ki millet görsün. Yani bu dalganın enteresanlığı biraz pişmesinde.
Hı.
Doğru söylüyor.
Tabii ya bak. Burada birisi hamur açar. Yanında birisi malzemeyi hazırlar. Malzemeyi hazırlayan hop diğer yana verir. Sistem bu.
Hı. Tamam. Öyle de olabilir.
Güzel görünüyor.
Evet.
Yani sistemi düşünüyorum da. Orada mı olsa acaba? Hı?
Biraz kafan karıştı galiba.
Niye ben gerizekalı mıyım? Nesi karışık gelsin bunun?
Baban gelince bir kere daha anlatacaksın nasılsa.
Babası bugün geç gelir herhalde.
Hı. O işi dinleyeceğine içmeyi tercih etmiştir tabii.
Güney aşk olsun. Haftada bir gün adamcağız arkadaşlarıyla buluşuyor.
Bunun adı ne olacak?
Hakikaten adını koydunuz mu?
Düşünüyoruz da rulo rol olsun dedik, rulo kek olsun dedik. Ama tuzlusu da var. Kek olursa direkt tatlıyı çağrıştır diye. Ama
Makara olsun. Makara. Yani... Nurul... Neydi o? Nurul... Rulo roll. Ya bunun söylemesi bile çok şey yani. Bunu <laughs> insanlar falan anlamakta güçlük çeker. Bence. Bunun şekli makaraya benzemiyor mu?
Hı.
Aparatın.
Hı.
E tamam. Hamuru üstüne saracaksın bunu. İplik gibi olacak. Ha?
evet aslında güzel. Makara.
Makara.
Tabii akılda da kalıyor.
Makara.
Makara.
Tamam. Onu da yazalım. Makara.
Söylemesi de kolay. Makara. Güzel vallahi.
Bence güzel. Makara olsun.
Keçi beğenmedi.
Kuzey.
Ya yani beğenmemekten değil de ya ne bileyim çok mu sıradan? Hı?
Ha. O zaman le macare de o zaman sende.
<laughs>
Ha?
Baban geldi.
O zaman şekli şöyle oluyor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldin Zeynep. Girsene.
Hoş bulduk. Güney evde mi? Şunları bırakacaktım.
Kuzey mi güney mi?
Güney.
Evdeler, gel. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Gel kızım gel.
Merhaba.
Hoş geldin.
Zeynep ne haber?
İyidir.
Girsene içeriye.
Yok ben girmeyeyim. Bunları getirdim.
Hadi canım. Yaptım deme.
Yaptım vallahi.
Ne onlar? İş kıyafetleri mi?
Evet sabah arabada konuşmuştuk. Ya süpersin gelsene. Banu gel bak. Vay vay vay.
Merhaba. Merhaba.
Renkler de çok güzel.
Sen tarçınlı marçınlı bir hamur anlattın. Ben de sıcak renkler düşündüm.
Hı hı. Bak ne diyorsun?
Bu siparişten haberim yoktu ama güzel olmuş, ellerine sağlık.
Bugün biraz vaktim vardı. Bak şunlar hamur yapanlar için.
Hı.
Daha rahat çalışsınlar. Bunlar da servis elemanları için.
Süper.
Dışarıda olacak ilk başta.
Tamam. O zaman tarçın montları olur. Yani yetiştirilebilir.
Ay, gerçekten çok güzel olmuş yavrum. Maşallah Zeynep. Aferin kızım.
Vallahi çok güzel ya. <laughs>
Aslında birer tane numune de diktirebilirim. Daha rahat karar verirsiniz. Üstünde fikrini söylersin.
Vallahi olur harika.
Beğendiyseniz ne mutlu. O zaman hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Sen bunları böyle bir günde şişirdin. Zamanla olsa kim bilir neler yapardın.
Kuzey sen de.
Cevap bile vermiyorum. Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.
Girseydin kızım içeriye.
Yok eve gideyim ben. İşten direkt çıktım. Babam camda bekliyordur.
Dur dur Zeynep, ben seni kapıya kadar geçireyim dur.
Gerek yok aslında.
Evet yavrum. Yok yok.
Kuzey Ali arıyor.
Dur sessiz al telefonu. Gelince açarım ben ona telefonu.
Görüşürüz yavrum. Güle güle.
Geldim Zeynep. Vallahi çok güzel yapmış ha.
Evet.
Ete benziyor.
Güle güle.
Evet, süper.
Bu güzelim kız dururken gitti bak kimlere bulaştı.
Anne başlama yine.
Ay aklıma geldi yine. Tansiyonum kötü oldu.
Siz de düşünmeyin. Artık olan oldu. Kararlarını vermişler.
Bana bulaşmasınlar da ne yapıyorlarsa yapsınlar. Aman.
Evet, dosyalayalım bunları.